Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın sahile, en yakın plaja bir buçuk kilometre mesafede sizlere ultra lüks tam müstakil bir villanın tanıtımını yapmaya geldik. üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş dört artı bir ayrı mutfak, çok güzel bir villamız mevcut. Havuzumuz var, kapalı otoparkımız var. Kendine ait üç yüz otuz metrekare arsa alanına sahip. Güncel fiyat on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Tam müstakil, full akıllı sistem, dört artı bir ayrı mutfak, iki kattan oluşan villamızın zemin katında salon, ayrı mutfak, geniş büyük bir yatak odası, W C banyosu mevcut. Üstte de üç tane geniş büyük yatak odamız, iki tane W C banyomuz mevcut. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Marketlere yakın bir mesafedeyiz. Dolmuş güzergahına yakın bir mesafedeyiz. Aynı zamanda en yakın sahile yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde sizlere akıllı sistem, dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş ultra lüks bir işçiliğe sahip güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Umarım beğenirsiniz değerli dostlar. Drone çekiminden gördüğünüz üzere dışarıda antresit ve beyaz tonlarında bir renk çalışması tercih edilmiş. Dış cephede gayet güzel aplik çalışmaları yapılmış değerli dostlar. Aplikler ve spotlar falan takılmış. Dediğim gibi bölgesindeki lüks villalardan bir tanesi değerli dostlar. Güncel fiyat on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. İki kat dubleks inşa edilmiş villamız. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Aynı zamanda bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Spotlar vesaire takılmış. Çatıda ise kiremit tercih edilmiş değerli dostlar. İki kat dubleks inşa edilen villamızın ön tarafında geniş büyük bir havuzu, kapalı otoparkı ve yaya girişi birbirinden müstakil olmuş. İsterseniz otoparkın üstünü de kapatabilirsiniz. Komşularla mesafeniz gayet güzel. Bölgesinde çok fazla lüks villa var. Bu da onlardan bir tanesi değerli dostlar. Drone çekimlerini izlediniz. Sizlere girişe geldik. Ön tarafından yol geçiyor değerli dostlar. Bakın dış cephe görüntümüz bu şekilde. Sürgülü otopark kapısı şurası. Aynı zamanda yaya girişimiz de burası değerli dostlar. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Evin içerisi full akıllı sistem. Aynı zamanda dışarıya kadar, yani bahçe girişine kadar görüntülü diyafonumuz mevcut. Bakın böyle güzel metal kapılar tercih edilmiş. Şimdi hem bu taraftan çelik kapıya gidebiliyorsunuz. Depo alanımız var. Burada bir kullanım alanı mevcut. Hem de bu taraftan biz böyle bir etrafını döneceğiz. Gerçekten çok büyük bir havuzumuz var değerli dostlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz metre uzunluğunda değerli dostlar. Yani tam böyle kulaç atıp yüzebileceğiniz güzel bir havuzumuz mevcut. Aynı zamanda havuz böyle Otopark ve yaya girişi arasında kalmış. Yani villanın tam ön tarafında değerli dostlar. O yüzden güzel de bahçeye bir görüntü vermiş. Burada da büyük bir aracın rahat bir şekilde sığabileceği bir otopark alanımız var. Sürgülü otopark kapımız bu şekilde tercih edilmiş. Dediğim gibi irice bir araç, hatta iki araç ardı ardına da otoparkınıza sığabilir değerli dostlar. İki araç da sığabilir ya da araç ve motor ya da A T V tarzında bir araç da çok rahat bir şekilde sığabilir. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Güneş kırıcılar gördüğünüz üzere dış cepheye gayet güzel bir görüntü vermiş. Aynı zamanda kamera tesisatları şu an düzenlenmiş. Kamera kafalarına falan her şey takılmış. Yine burada da böyle geniş bir alanımız var. Bahçe mobilyasını isterseniz o tarafa, isterseniz bu tarafa güneşin dönüşüne göre değerlendirebilirsiniz. Peyzaj alanı bu şekilde bırakılmış. Bakın yan komşuyla aranız çok geniş değerli dostlar. Yan komşuyla aranız çok geniş. Bu tarafta bir barbekü alanımız var. Evin içerisinde ısı pompası tesisatları düzenlenmiş. Makine dairesi bu tarafa gelmiş. Bahçe duvarının üstünde fark ettiyseniz böyle e, metal bir korkulukuna kadar her şey yapılmış. Gerçekten güzel aplikler ve spotlar takılmış. O tarafta bir peyzaj alanımız vardı. Bu tarafta bir peyzaj alanımız var. Ve şu köşeden de bir verse sana zahmet. Çok güzel bonsai, küçük küçük bitkiler, aynı zamanda muz ağaçları, güzel bir çim tercih edilmiş. Bakın burada bonsai bitkileri mevcut. Burada bir depo alanımız var. Merdiven altında bahçe malzemenizi vesaire koymanız için gayet yeterli bir alan. Yaya girişinden şöyle girdiniz. İsterseniz etrafı dönmeden direkt böyle çelik kapıya da gelebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Aynı zamanda güvenlik alarmı da şu an takılmış, hazırlanmış. Ve evin içerisi akıllı sistem. Zaten şöyle alayım. Şimdi çelik kapının hemen sağ tarafında görüntülü diyafonumuz mevcut. Eve giriş çıkışları buradan yapabiliyorsunuz. Mesela evden çıkış yaptınız. Bütün panjurlar kapanıyor. Aynı zamanda yaklaşık beş on saniye sonra elektrikler kapanıyor. Tamamı ama. Ve giriş yaptığınız zaman da hepsi beraber açılıyor değerli dostlar. Akıllı sistemin özelliği. Aynı zamanda dünyanın neresinde olursanız olun telefonunuzu bağladığınız zaman bulunduğunuz yerden Android veya iOS cihazınızla telefonunuzdan evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Girişte güzel bir holümüz var. Bakın çok az villada gördüğüm büyük bir hol. Tavanda ters tavanımız var. Bakın burada büyük bir portmanto ve vestiyer ayakkabılık çalışması yapılmış. W C banyomuz yine burada da aynı şekilde bir vestiyer. Hem orada var hem burada var. Yani bir açık bir de kapalı vestiyer ayakkabılığımız var. Odamız, salonumuz, mutfağımız değerli dostlar. Şöyle sizlere salondan başlayalım.
Salonumuz havuzun ön tarafına bakıyor. Bakın şöyle, yani burada oturduğunuz şu pencereyi açtınız, kobranın sesi, havuzun o görüntüsü akşamleyin çok güzel bir görüntü verecektir. Evin içerisinde akıllı sistem mevcut, sıvı altı klima tesisatları ve ısı pompası tesisatları düzenlenmiş. Şu zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. İrice büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığabilir. Televizyon alanı şu karşıya gelmiş. Bakın şurayı göreceksiniz. Şimdi bu ne diye soranlar olur. Burası klimanın yeri değerli dostlar. Alttan klima tesisatı geçiyor. Çıtalı dediğimiz güzel lake kapılar tercih edilmiş. Dediğim gibi salon ve ayrı mutfağımız var. Gerçekten güzel bir ayrı mutfak değerli dostlar. Baksanıza kocaman bir ayrı mutfak. Dilerseniz bu tarafa büyük bir yemek masası gelebilir. Şöyle L şeklinde bir dolap çalışması yapılmış. Geniş ebatlı bir buzdolabı alanı. Şu hoşuma gitti değerli dostlar. Normalde standart böyle raflı bir şey yaparlar ama burada şöyle bir mekanizma yapmışlar değerli dostlar. Bu nedir? Bu kiler tarzında kuru gıdalarınızı vesaire saklamanız için iyi bir dolap seçimi olmuş diye düşünüyorum. Boy dolabı yapılmış, fırın ve mikrodalga üst üste, tezgah üstünde çimstone bir mermer. Bakın çok güzel bir evye alanı, birçok fiskeden oluşan güzel bir evye alanı ve bulaşık makinesi, ankastrenin yeri kesilmiş, davlumbazın yeri vesaire hazırlamış değerli dostlar. Filtreli şu an tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere güzelce bir raflı dolap çalışması da burada. Yine ters tavanımız mevcut. Ee, gaz dedektörü tercih edilmiş mutfakta akıllı sistemi için. Şöyle bir yakından verip gelsene Sedat. Aynı zamanda iki gözden oluşan bir dolap değerli dostlar. Yani bu da şöyle ki elinizin altındaki malzemeyi bu taraflara fazla malzemenizi üstlere koyabilirsiniz. Sizin ev yükünüzü iyice hafifletmiş olur. Şimdi ve geldik. Yani bana göre her villada olması gerekiyor. Çünkü zamanla dizimiz, bacağımız ağrıyor, üst kata çıkamıyoruz. Zemin katta güzel bir yatak odası. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Ortada avizemiz ve spotlarımız mevcut. İrice büyük bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığabilir değerli dostlar. Yani zeminde kesinlikle kaçınılmazdır bir yatak odası ama her villaya sığmıyor. Burada arsa payı üç yüz otuz metrekare olduğu için sığmış. Sedat ben hiç girmeyeyim. Sen böyle bir yakından göster. Şimdi aşağıda normalde merdiven altında küçük bir V C yapılırken burada çok güzel bir V C banyo çalışması yapılmış. Duşakabin alanı, fiske takımı, gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi üst üste dolap olarak hazırlanmış.
Gördüğünüz üzere zemindeki kullanım alanımız bu şekilde. Basamaklarda Star Galaxy malzeme tercih edilmiş. Yanlarda antresit bir kare korkuluk tercih edilmiş değerli dostlar. Şimdi geldik üst kata. Bu katımızda iki tane W C banyomuz var. Üç tane yatak odamız var değerli dostlar. Sizlere ilk odadan başlayayım. Yani bizim dört tane yatak odamız var. Dördü de gerçekten güzel ve büyük. Yani hepsine de iki kişilik yatak takımları sığıyor. Aynı zamanda hepsi balkona çıkıyor. Yani kör cephede kalan bir tane bile yatak odamız yok. Yine burada yatak başı bu tarafa gelmiş. Dilerseniz dolap alanı buraya gelir. Yine iki kişilik bir yatak takımı rahat bir şekilde sığar. Bakın kocaman bir balkonumuz burada var değerli dostlar. Kocaman bir balkon. Gördüğünüz üzere temperli camlar, korkuluklar bu şekilde yapılmış. Yine bunun gibi ön tarafta da var. Yani üç tane yatak odamız var birinci katta. Üçü de balkona çıkıyor değerli dostlar. Kör cephede kalan odamız yok. Evin tamamında ısı pompası ve klima tesisatları düzenlendi dedik sizlere. Ebeveyn banyolu yatak odamız burası. Yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Bakın genelde şöyle dolap için alan hazırlanıyor. Yani sürgülü dolabınız buraya gelir, yatak şuraya gelir. Burada balkonumuz var, burada ebeveyn banyomuz var. Sedat bir göstersene zahmet. Bu yatak odası için gayet yeterli, geniş ve güzel bir ebeveyn banyosu. Duşakabin alanı yine gayet güzel ve büyük tercih edilmiş değerli dostlar. Gömme rezervuarı, Hilton havlusu, aynı zamanda havlu dolabı ve önemli olan şey şu değerli dostlar. Havalandırma için, bakın havalandırma için P V C tercih edilmiş. Yani küçük böyle bir aspiratör değil de P V C tercih edilmiş. Yine kocaman bir balkonumuz var. İki tane yatak odamız da bu balkona çıkıyor değerli dostlar. İki yatak odamız da bu balkona çıkıyor. Aynı zamanda balkon da ön tarafa bakıyor. Şimdi geldik. Bir ebeveyn banyomuz vardı. Bir de ortak W C banyomuz var. Sedat bir göster. Yine kocaman bir duşakabin alanı. Gayet güzel bir fiskiye takımı. Yine havalandırma için P V C tercih edilmiş. Yani böyle arka cephede kalmıyor P V C'si. Duşakabin alanı, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı hazırlanmış. Ve geldik. Yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Bakın büyükçe bir dolap bu tarafa gelir. Televizyon alanı karşıya. Yani fonksiyon olarak birçok özelliğe sahip değerli dostlar. Birçok özelliğe sahip.
Ön tarafa bakan kocaman bir balkonumuz var. Yani genelde gelip bu balkonda oturmazsınız. Havuz başı işte veranda alanı varken gelip burada kimse oturmaz ama burada büyük bir balkon olması da bence güzel bir detay. Korkuluk için böyle güzel bir e, temperli cam ve alüminyum doğrama korkuluk tercih edilmiş. Değerli dostlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Akıllı sistem, güzel bir villa tanıtımı yaptık sizlere. Sıvı altı ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Evin içerisinde akıllı sistemi mevcut. Akıllı sistemde otomatik otomatik su sensörleri mevcut. Gaz dedektörleri mevcut. Ee, güvenlik alarmı şu an aktif bir şekilde çalışıyor. Kamera tesisatları zaten aktif bir şekilde çalışıyor. Havuzumuz var, kapalı otoparkımız var, yaya girişimiz müstakil. Dediğim gibi değerli dostlar, birçok özelliğe sahip üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş dört artı bir bir villamız var. Güncel fiyatı on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen şu köşede numaram olacak. Dilediğiniz zaman WhatsApp'tan yazabilir ya da arayabilirsiniz değerli dostlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Devam eden bütün videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.